Evet, şimdi beni fazla sinirlendirdiler. O yüzden şu Super Player fişek tabancasından bulup ee, tahminim bekleme süresi biraz fazla uzundu lan. Ya yetmiş gün falan diyordu. Bro. Tu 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 tu. Umarım Fortnite'ın müziğin şeyi yoktur yani. Ya. Ben nasıl konuşuyorum lan? Kendimi de susturamıyorum. Battle Pass'im var bakın. Hehe. Senin de Battle Pass'in var. Lan. Nasıl Battle Pass'in yok? Ve o var. Saçma. Kesin bir tane arkadaş onu hediye etti. Evet, en yüksek levelli olan gene benim. Hehehe, biraz şeyden kastık ama yani. X P map'lerin. Ben de oraya iniş yapacağım. Ya senin oraya iniş yapman yok lan. Spider-Man'in ağ atıcısını alır oraya gelirim. Mary Jane N P C'si gelirse çok fena, e, mutlu olurum. E, her, her maç dört yüz e, elmas biriktirip sonsuz ağ atıcısı gelecek diyorlar Mary Jane'le. Bunu alabilirim yani. Bayağı iyi olur. Uy. Orada birisi var mı? Aldı mı? Almasın. Yok. Aa, default. Defaultları severim. Çok değil. Ben aldım onu. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Çünkü Daily Bacı maçta hiç. Sen oradan şuraya gider mi? Gitmezmiş. Gitmezmiş. Oo, oo. Şunu bir ye ilk önce. Seni de al. Sen kaç tanesin? Bir tane. Aa. Aa. Seni yiyoruz. O yüzden seni şuraya alıyoruz. Nerede bu bizim? Şimdi ben zıpkın tüfeğini bunu değiştireceğim. Çünkü balık tutma time.
Benim neremden çıktı? Sen kimdin? Sen bizden biri değilsin.
Ne kadar öyle?
Ne oldu lan az önce orada? Oo, fişek tabancası. Ya yerin altına mı girdin gene ya? İki dakika orada bıraktık seni. Ama fişek tabancasını ne, ne dedim ben? Alacağım dedim. Ee? Hop. Allah Allah.
Orasında.
Yarıma gidiyorum. Yıldırım. Lan. Bak bir tanesini sana atarım. Bir dakika, böyle yapınca havada şey mi geliyor? Wow! Tamam tamam. Lan.
Bak havaya atınca insanların nerede olduğunu gösteriyor. Ben anlamadım çünkü e, en son yol gösteren şok tabancası vardı. Zaten önceki sezon bir kere kullanabildim ancak. Onda da I O şeyindeydi. Neydi onun ismi? Kasırga mı olacak burada acaba? Çünkü baksana hava bir bozdu, bozuldu gibi. Fortnite'da da hava bozuldu dedim ya. Vay be. Hava güncellemesi bir şey hiç denememiştim valla. Siz e, yüksek fragmanını görmüştüm. Efsane kuş zannet. Ama yapmazsınız ya. Silah verme. Meme yapmayın da yeter. Yok yapın. Aman. Silahım arkadaşımın param bitmiştir, arkadaşıma sorarım. Silahım var mı? Lan. Aa, şu dibimde bir şey gibi. Oo, kimse almasın. Şu an çok ihtiyacım var. Pompalıyı koşar alın, ne olur ne olmaz.
Yapıyorsun? Tıkla.
Oo, kaç, oo, kaç, oo, kaç. Biri geliyor, biri geliyor, biri. Ve hiç güzel bir şey çıkmadı. Teşekkürler, teşekkürler. Burası. Ben şu ikisiyle birleşmek, yan yana gelmek istiyorum. Lan gelin gaza işte. Saat iki otuz dokuz. Artık değil. Tarz verdik biraz. Ya gerçekten mi yani?
Nasıl bir yerde öldüğüm belli değil sen. Lan nasıl? How could you? Buna zaten <laughs> bastırılmış. Senin altmış beş. Lan. Bir seçenek elendi o zaman. Sen yirmi dokuz. Aldın koçum. Maçta iyi. Oo, nasıl yani? Ben şunu yükselteceğim. Ya. Canmatik bana ee, iyi bir şey ver bak. Senden biraz şunu alacağım. Onu Ye koçum ye ye oh oh oh. Yavaşla. Lan tamam. Al uçarsın öyle işte. Zaten bir yerden yeniden başlatma sesi geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan bunun... Ulan kamyona giren, e, kamyonu süren. Bunun ayarıyla oynadın değil mi sen? Kesin bunun ayarıyla oynadı. Tutun. Lan tutun. Lan. Bruh. Giriyorum bir yerlere gene. Patlatayım mı oraya? Patlatayım mı? Lan burada ne yapıyoruz? Tokyo Drift gibi. I'm not... Yok. Telif yemeyelim bak. Kanka biz e, dağa çıkalım. Sert sinemada araba olduğundan herkes geliyor oraya. Hadi mesela Quad Crusher sal. Nasıl lan? Tekerlek çıktı. Bir dakika sen seksen yetmiş sekiz sen. Ana bu kullanılamıyor, kullanılamıyor. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri. Hoppa. Stop yazısını falan dinlemem. Yazın. Ben oraya gideceğim oğlum. Arazi aracı dedik. Drift aracı değil lan. Şimdi takla at başka yerlere gitsin. Bak şurada çok güzel arazi aracı oluyor ya bak. Wow!
Hayır, çıkacağım ben buraya. Karlı arada araba. Lan. Nasıl bir düzleme girdik? Allahu Ekber. Gizemli örgüt muhafızı mı? Lan. Nasıl? Şaka değil değil mi bak? Yok, gerçekten şaka değil. Gizemli örgüt muhafızları gelmiş. Doğru, onlar adanın diğer tarafında kaldı. Al size Fortnite tarihi. Adanın diğer tarafında kaldı. Şimdi ay yok, tam ortasında kaldı. Şimdi bir yüzeye geç bir yere gitmek için e, bizim bu tarafı kazıyorlar. Hatta birkaç tanesi kazıldı. Birkaç tanesi kazıldı. E, ondan sonra şimdi gelmişler galiba örgüt olarak. E, muhafızları falan gelmiş. Lan niye canlıları öldürüyorsunuz? Burada ne var? Burada ne var? Bana ne? Gireceğim ben. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Yok, girmiyorum. Şimdi çıkart. Kardeş. Lan neremizden geldi o? O tam nereye vuracağınızı biliyorsunuz çocuklar. Ulaşabilirim. Kanka internetini bir bakkala falan götür götüreceksin. Solo Paladin geliyorum ben, Solo Paladin. Gold karga var ama. Lan hayır.
Aa, geliyor. Geliyorlar o dostlar. Binin gidelim. I'm a Tokyo. I'm a summer lucky. Taklacı mülayimiz biz. Bruh. Bruh. Benim cana ihtiyacım var. I need healing. Gözünü seveyim bak. Allahu Ekber. Ben şu an med Aa medbit medmis. Ay. Kurtuldum. Şunu almayacağım. Bu bana daha yardımcı oluyor. Ama bir de adam vurabilsem yani. Nasıl bir... Bu ne be? Bu ne aga? Bunun bir fotoğrafı, fotosunu <laughs> alırım ben. Havada duran. Aa, benim bir silah upgrade ya lazım. Doğru. Bu daha iyi. Oh, kurşun da daha fazla. Tadından yenmez ha. Tamam. Allah'tan bu instant capture. Reklam yaptık. Haydi. Ya bu yeni kaydettim sistemi şey yanlışlıkla yok, saate bakmak için Windows'a baktığımızda senin internet Windows'a baktığımızda böyle bozulmuyor. Allah! Alacağım onu. Alacağım. Aldım. Git beni canlandırma, başkasını canlandır. Ablala gözünüzü seveyim.
Hadi. Hayır, hadi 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 hadi. Lan. <gasps> Woohoo! Let's go baby. Huh. Vay be. Bu kadardı ve harikaydı. Görüşürüz.